6. gün, 6. günden selamlar herkese. Bugün yine bacakları çalıştıracağımız yoğun bir egzersiz günü olacak. Ama siz bunu yaparsınız. Alıştık artık diye düşünüyorum. Nasıl yapacağız? Yine biraz karın da aktif olacak. Başımızın altına yastığımızı koyacağız. Sırt üstü yatacağız. Güzelce sırt üstü yatıyoruz. Evet. Başımda yastığımı destekledim. Oh, boynum hiç ağrımayacak. Belim zaten rahat. Her zaman dediğim gibi çok yumuşak bir yatak olmayacak yaptığımız yer. Sert minder etkili olur. Şimdi güzelce nefesimi alıyorum. Nefes verirken bacağımı düz bir şekilde kaldırarak başlıyorum. Evet, hareketi gösterdim. Diğer bacak bükülü olsun ki beli desteklesin. Düz uzanıp yatmak bele yük bindirir. O nedenle diğer bacağımı bükmem burada önemli. İlk pozisyon al ve başla. 1, güzel. Karnını sık her zaman. 2, güzel. Zaten bunu yaparken bel boşluğun açılmaz. 4, bacağını pat diye bırakma. Nefes vermeyi ihmal etme. 7, evet. 8, çok güzel. 9, 10. Harikayız. 5. Hem bele iyi gelen bir hareket. Siyatik sinir için güzel bir hareket. 4, 3. Son noktada biraz germe yapacağız. Siyatik hastalığı olan varsa 1. Nedir siyatik? Siyatik sinir sıkışıyor. Dolayısıyla ağrı yapıyor. Sinir sıkışırsa uyuşmalar, karıncalanmalar olur. Eğer fıtığınız ileri seviyedeyse ayaklarda, bacaklarda uyuşma, karıncalanma, kuvvet kaybına kadar gider. Bu egzersizle siyatik siniri geriyoruz. Burada topuğumuzla ayağımızı da biraz kendimize doğru çekiyoruz. Burada bacağın düz olması çok önemli. Evet, bir miktar şöyle acıyacak çünkü sinir geriliyor, kaslar geriliyor, kaslar uzuyor. Evet, ilk setimiz bu kadardı. <laughs> Son hareket acılı biliyorum ama o acı sizi rahatlatacak. Şimdi gelelim ikinci setimize. Nefes al. Bir. Al nefes, indirirken veriyorum. 2. Güzel. 3. Sanki plajdayım. 4. 5 ve 6. Size her zaman yapabileceğiniz pratik egzersiz serileri sunuyorum aslında. 8, 9. Şöyle yattığım yerden hareket olsa diyen çoktu bence. 11, 12, 13, 14, 15'te yine biraz geriyoruz, geriyoruz. Evet, bir miktar daha fazla arttı bacağımın gelebilme oranı. Yani bu çünkü şöyle esnedikçe artar zaten esneme kapasitesi. Bacakların esnekliği önemli rahatsızlıklar açısından. Bu dinlenirken hemen diğer bacağımı da yapayım. Nefes al, ver. 1. Hem de böylece tek bacağa tek seferde çok fazla yüklenmeyelim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve son. 5, 4, 3, herkesin yapabileceği bir hareket olduğunu düşünüyorum. 2, 1. Hamilelerin yapmasında asla sakınca yok. Bunu da yapabilirsiniz. Karnınız izin verdiği ölçüde esnemelerinizi yapabilirsiniz. Bu hamilelere de iyi gelir. Yani bel ağrılarını, bacak ağrılarını, kramplarını engeller bu şekilde esnemeler yapmak. Evet, hemen ikinci setime başlıyorum. 1, 2, diz problemleri için çok güzel bir egzersiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son. 5, 4, 3, 2, 1. Süpersiniz. Güzel. İki setimiz bu bacakta da tamamladık. İkinci hareketime geçeceğim ve diğer bacağımda. Bu bacak dinlenirken diğer bacak çalışsın. Bir miktar karın ve bacak aktif bir hareket gelecek. Dizimi büküyorum, açıyorum. Evet, burada uzatırken karın kaslarım aktif. O nedenle karnımı sıkmayı unutmuyorum. Nefesini al, verirken uzat, harika. Ve 2. Akutsa diz probleminiz, çok ağrılıysa büküp açmayı kaldırmayacaktır. 3. O zaman siz küçük küçük bu şekilde yapmaya devam edin, oldu mu? Hem diziniz için iyi gelir. 5. Gerisini yapmasında bir sakınca olmayan bir hareket. Hamileler de çok rahat bir şekilde yapabilir. Hem karın kasları çalışır. 9. Aa, sezaryenleri söylemedim hiç. 5. Sezaryenlerin ilk 3 ay maalesef böyle bölgesel hareketlerden kaçınması gerekiyor. 3, 2, 1. 3. aydan itibaren 3 hatta 4 diyelim, risk almayalım biz. Normalde 6 ay herhangi bir egzersiz programına başlanmıyor. Ama bu süreçte siz bol bol yürüyüş yapabilirsiniz sevgili sezaryenler. Beslenmenize dikkat edin. İki canlıyım diye homili gırtlak yemeyin. Harekete devam bu arada. 1, 2, sezaryen 4-4,5 ayını toplamış olan, hani geçirmiş olan bize katılabilir.
5, 6, 7. Tabii ki kol hareketlerinde bir sıkıntı yok. Tabii germiyorsa yukarıya doğru kaldıranlar. Orada dikiş ağrısı çok önemli. Risk almayalım. Önce sağlık. Önce dikişler iyileşsin. Son. 3, 2, 1. Evet, hemen diğer bacağıma geçiyorum. 15 tekrar. 2 set burada yapacağım ve başlıyorum. 1. Güzel. 2. Uzatırken karnımı sıkıyorum. 3 ve 4. 5. Karın sıkı. 6, 7, 8, 9, 10, 5. Çok yakmadı bence. 4, 3. Siz nasılsınız bilmiyorum. 2, 1. Şimdi ara vere vere yaptığımız için o kadar çok yakmadı. Diğer bir kez daha yapacağız. 1. Çekiyoruz ve uzatıyoruz. 2. Karın kaslarımızı sıkı tutuyoruz. Uzattığımızda illa karın boşluğu açılıyorsa belimizin altına ince bir havlu koyuyoruz. Belimiz ağrıyorsa çok uzağa yapmıyoruz. Şu şekilde yapmamız yeterli. Dizimiz ağrıyorsa dizi bükmüyoruz. Böyle düz düz yapıyoruz. Bu arada son 5, 4, 3, 2, 1 ve son hareketimiz kaldı. Süpersiniz. Bu son hareketimizi yaparken bacaklarımı düz uzatmak durumundayım. Tek bacağımı yukarı doğru kaldırıyorum ve belime binen yükü zaten bacak kaldırarak azaltıyorum. Burada bir daire. 1, 2, 3, 4. Kalçam sabit. 5. Bacağım 6. Ne kadar kaldırabiliyorsanız orada yapın. Buradaysa burada. 9, 10. Kalçanın tak tuk atması normal. <laughs> Kütür kütür seslerin gelmesi normal. Sesler tek başına anlamlı değil zaten. 15. Tek başına anlamlı değil. Ağrı oluyorsa sıkıntı var ama sadece sesse muhtemelen hamlıktan kaynaklanıyordur. Eklem arasında krepitasyon dediğimiz boşluklar oluşur. O boşlukların, hava boşluklarının patlamasıyla hava kabarcıklarının çıt çıt ses çıkıyor. Şunlar krepitasyonlar öyle. Şu an çıkmadı. <laughs> Tekrar. Şimdi diğer tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Harikasınız ve geliyoruz. Diğer bacak, hiç dinlenmeye gerek yok. O dinlensin. Daire yapmaya başlıyoruz. 2, 3, topuk Topu yukarıya bakıyor. Yani ayağını kendine doğru çek. Bacağın sıkı. Kalçan çok fazla hareket etmiyor. Küçük daireler. Tak tuk sesleri umursama. <laughs> Benden de geliyor. 14, 15. Güzel. Şimdi diğer tarafa yapacağız. 5 saniye dinlendikten sonra ve hop diğer tarafa çevir. 2, 3, 4. Burada eğlenceli olsun diye kendi adınızı da yazabilirsiniz <laughs> yukarıya. Bacağınızla. Topuk yukarı bakarken ayağın kendine doğru çekili. Bacağın sıkı. 13, 14, 15. Yaktı değil mi? Güzeldi. Hop şöyle bacakları bir rahatlat. Kendine doğru çek. Belini rahatlat. Egzersizi bitirdikten sonra esnemeleri yapalım mutlaka. Ve 5 dakikalık ısınmaları da ihmal etmeyelim. Bugünü de böyle kapatıyoruz. Yarın pazar, haftanın son günü. Son günü bakalım ne sürprizler hazırlamış olabilirim. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.